Evet, Volkan bir şey yapıştırdı bakalım. Oo. Güzel basıyor. Kepçe gerekir mi?
Zargana herhalde abi.
Zarganaysa
Bana doğru yüzüyor.
dur ben oltamı çekeyim bir yandan.
Gerekir.
İlk kepçe alalım. Kepçe alamıyoruz. Kepçe dolaşmış. Geldi mi? Tamam, kepçemiz hazır. Volkan'ın da ayağı <laughs> sakat bu arada. <laughs> Getir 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 getir. Getir. Zargana değil ben. Aç. İpi elleme. Kalamanı aç. Kalamanı aç. İpi elleme. Çok aç.
Ya zargana gibi de değil gibi de.
Allah patlatacak. Altına girdi. Ayağı da sakat çocuğun.
Kalkamıyorum da.
Bu zarganaysa ben kafamı keserim. Güzel gezdiriyor ya.
Zargana sanki ya.
Kuzu palazı da olabilir.
Baba.
İpi elleme, ipi elleme, ipi elleme. İpi elleme.
Şimdi dönemiyorum, bu ipi elliyorum yoksa. Zargana değil lan. Bu ne? Yok. Tral sanki. Ceylan.
Tral mi? Ceylan mı?
Yok, yazılı yazılı yazılı.
Yazılı. Bak o benim yakaladığım da yazılıydı ha, sana söyleyeyim. Tamam yor, bırak bu kalama ayarını iyi.
Yazılı abi. Dur Murat.
Bunu yoracaksın. Hiç acele etme.
Kilosu var.
Çok güzel boy. Bu tarafa, sağ tarafa çevir.
Kilosu var.
Sağ tarafa. Ha. Acele etme. Acele etme. Daha yukarı, aşağıda, daha dipte. Bir tur daha dönsün, ben alırım onu. Tamam mı? Hiç acele etme.
Diyorum abi.
Kalaman güzel. Sıkı değil. Biraz daha ister.
Abi dur, daha yorulmadım.
Tamam.
Kafası yukarı çıkacaktır.
Tamam, hiç acele etme. Bu tarafa çevir. Öyle değil, öyle değil. Kamışın ucunu indir, indir aşağı.
Yürü.
Ha.
Gel.
Geri çıktı. Geri çıktı. Hadi bir daha. Tamam, acele etme. Bir dakika. Tamam böyle. Geri çıktı, dur.
Hadi. Dur dur.
Allah. Bir daha, bir daha, bir daha, bir daha, bir daha. Kepçe kırıldı. <laughs>
Oh. Of, yordu beni.
Kepçe kırıldı. Dur.
Dur. Dur abi dur.
Dur, dur, dur. Aman, aman, aman.
Dur.
Dur. Bırakıyorum. Sana bir şey vereyim, dur. Bu iğne elime batıracak ha.
Sen bırak bırak bırak. Bırak. Oh.
Harika.
Çok güzel bir balık. 2 kilosu var. Oh.
Muhteşem. Şöyle bir kaldırsana yukarı. Muhteşem oldu arkadaşlar.
Şu renklerin güzelliğine bakın ya.
Muhteşem.
Oh.
Eline sağlık dostum.
Teşekkür.